Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün sizlerle tülbentten ayrı işlenen çok zarif yöresel bir oya anlatımı paylaşmak istiyorum. Modelimizde kum boncuklarımız var hanımlar. Şu şekilde kum boncuklarımız var. Siz de istediğiniz rengi kullanabilirsiniz tabii bu modelde. Ve bir de hanımlar şöyle bir yorgan iğnemiz var. Kürdandan biraz daha ince bir yorgan iğnesi hanımlar bu. Eğer bununla yaparsanız modeli hanımlar farklı bir şekilde tülbente ekleyebilirsiniz. Şöyle bir pipet ile yaparsanız farklı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Yine kalem kalınlığında bir pipet ile yaparak da hanımlar farklı bir şekilde tülbente ekleyebilirsiniz. Ben bu videoda hanımlar modeli iki şekilde tülbente ekleme yöntemiyle sizlerle paylaşım yapacağım. Yani aynı videonun içerisinde iki tane model göreceksiniz. Bize gerekli olan kum boncuğumuz, tığımız ve modeli hangisini istiyorsanız ona göre aparatınız hanımlar. İsterseniz böyle bir yorgan iğnesi, kürdandan daha ince bir iğne kullanabilirsiniz. Eğer diğer modeli beğenirseniz şöyle bir pipet kullanabilirsiniz. beş numara şiş kalınlığında hanımlar. Bu beş numara şiş kalınlığında ya da daha uzun olmasını isterseniz şöyle kalem boyutunda bir pipet kullanabilirsiniz. Kalem ya da şiş demiyorum. Pipetle iş yapmak daha kolay oluyor hanımlar. Esnek olduğu için o yüzden. Hemen şöyle masamı toparlıyorum. Tığımız, yorgan iğnemiz ve modelimi hemen size göstermek istiyorum. Şöyle hanımlar göstereyim. Bu şekilde iğnemizin üzerinden işliyoruz hanımlar bunu. Şöyle göstereyim. Bunu farklı bir şekilde tülbente ekleme yöntemiyle sizlerle paylaşacağım. Bir de şöyle hazırladığım, bakın daha uzun olarak beş numara şiş kalınlığındaki pipette hazırladım. Bunu da farklı bir şekilde ekleme yöntemiyle sizlerle paylaşacağım. Hemen şöyle bırakalım ve şöyle tekrar göstereyim. Renkli boncuk kullandım burada. Diğerini de kendi tonlarından kullandım. Alıyorum işimi şöyle hanımlar. Anlatımı yapacağım ipi ve boncuğu seçmekte zorlandım. Kameraya nasıl daha iyi yansır diye şöyle bunu alalım. Hemen bu yeşil ipimi aldım. Üzerinde boncuklarım vardı hanımlar. İpimi şöyle açıyorum. Boncuklarımdan biraz alıyorum. Yaklaştırdım. Ve şöyle ipimi alıyorum. Bir ilmek oluşturmakla başlıyorum. İlmeğimi oluşturdum. İlmeğimi oluşturdum hanımlar. Şöyle tutmamız kolay olsun. Bir iki tane zincir çekelim. Bunları sonra kesip yakabilirsiniz. Ve aparatımı alıyorum. Her ne ile yapmak istiyorsanız hanımlar, yorgan iğnesi ya da şiş ya da pipet fark etmez. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Bakın diğer pipetimi de şöyle alayım. Bakın bu şekilde. Şöyle buradan ipimizi bu şekilde tutturmakla başlıyoruz. Evet. İsterseniz pipet ile, isterseniz iğne ile hiç fark etmez. Sistem aynı şekilde. Şöyle aldım. Evet hanımlar, hemen şöyle yerleştirdik. Bakın ipimiz altta.
Aparatımızın iğnemizin altında, tığımız sağ tarafta ve bir ilmek alıyorum, kapatıyorum. Şu anda iğnemizin üzerinde bir ilmek oluşturduk hanımlar. İlmeğimizi oluşturduktan sonra bir tane boncuk alıyoruz. Boncuğumu aldım, kapattım. Boncuğumu alıp kapatıyorum. Şöyle ipimi alt tarafa aldıktan sonra hanımlar, buradaki bakın şu ilk ilmeğimizin şöyle içinden geçiyoruz. Şuradaki ipimiz dolandı ve bir ilmek alıp boncuğumuzu buraya sıkılıyoruz. Ve bir tane daha ilmek alıyoruz, kapatıyoruz. Şöyle hanımlar döndürüyoruz. Bakın burada ilk kapatmış olduğumuz boncuğumuzun şu dibinden, ipin altından girip bir ilmek alıp sıkılıyoruz. Burada tekrar edelim bunu hanımlar. Şöyle boncuğumuzun boşluğundan girdik. İlmeğimizi aldık. Tığımızda iki ilmeğimiz var. İkisini birlikte kapattık. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu aldım. Tutarken kapattım bu şekilde. Şöyle ipimi aparatımın iğnemin alt tarafına alıyorum. Ve burada ikinci ilmeğimiz var hanımlar. İkinci ilmeğimizin şöyle içerisinden boşluktan girip bir sık iğne ile kapatacağız. Tekrar ediyorum. Evet, şöyle aldım ve kapattım. Bir ilmek aldım, kapattım. Şöyle boncuklarımı döndürdüm. Ve boncuğumun şöyle dibinden ilmeğin altından girip iki tane ilmeğimi birlikte kapattım. Bir tane boncuk alıyorum. Kapattım. İpimi şöyle iğnemin alt tarafından aldım. Buradaki hanımlar son ilmeğimin dibinden boşluktan böyle kapatıyorum. Bir ilmek alıp kapatıyorum. Şöyle döndürdüm. Son boncuğumun dibinden ipin altından hanımlar girip bir tane sık iğne yaptım. Bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu kapattım. Ve şöyle iğnemin altından alıp en son ilmeğimin içerisinden bir sık iğne yaptım. Bakın hanımlar, bu şekilde başlıyor. Bu iğne üzerinde isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu farklı şekilde sizlerle paylaşacağım. Nasıl ekleyebilirsiniz tülbenti. Bir de şu pipet ile başlayalım. Kamerada daha belirgin olacağını düşünüyorum. Hemen pipeti alalım. Şöyle başka bir yeşil ipimizi alalım. Bir de hanımlar e, pipet üzerinde şöyle kısacık bir anlatım yapalım.
Evet, şöyle aldım ipimi ve boncuğumu. Buradan da başlangıcını gösterelim. Ve bir ilmek oluşturdum. Şöyle bir iki zincir çektim. Aparatımı alıyorum. Yine bakın tığım ile ipimin arasına yerleştirdim. Ve bir ilmek almakla başlıyorum. İlmeğimi aldım. Şöyle parmağımdaki ilmeği aparatın altına alıyorum hanımlar. Ve bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu aldım. Şöyle getiriyorum. Şöyle hanımlar. İlk başlarken biraz sıkıntı olsa da sonra rahat oluyor. Boncuğumu buraya kapattıktan sonra bir de buradaki ilmeğimin altından hanımlar sabitliyorum. Bakın bu şekilde. Boncuğumu buraya sabitlemiş oldum. Bir ilmek aldım, kapattım. Şöyle dönüyorum. Buradaki boncuğumun hanımlar dibinden giriyorum. Bir iki tane yaptıktan sonra çok kolay bir şekilde ilerliyor hanımlar. Boncuğumuzun dibinden kapattık. Bir tane boncuk alıyorum. Kapattım. Şöyle ilmeğimi alıyorum alta ve son ilmeğimizin, aparatımızın üzerindeki son ilmeğimizin içerisinden kapatıyoruz. Bir ilmek alıp kapattım. Şöyle döndürüyorum. Son boncuğumun dibinden boşluktan giriyorum ve bir tane boncuk alıyorum. Boncuğumu aldıktan sonra ilmeğimi şöyle aparatımın altına getirip hanımlar son ilmeğimizin içerisinden kapatıyorum. Bakın bu da bu şekilde oluyor. Aynı şekilde işliyoruz ama farklı şekillerde farklı modeller olarak kullanıyoruz. Şimdi hemen şöyle alalım hazırlamış olduklarımı. Birisi pipette, birisi iğne üzerinde hanımlar. İkisini farklı şekillerde sizlerle paylaşacağım. Şimdi şöyle hemen masamı topladım. Alıyorum işlerimi buraya. Farklı renkler ile hemen şöyle hanımlar size nasıl ekleyeceğinizi, nasıl modeller oluşturacağımızı paylaşmak istiyorum sizinle. Şöyle yaptık, işledik hanımlar. Bir tülbent boyunda fazlasını da yapalım bir karış kadar. Ve sonra alıyoruz ipimizi. Farklı bir ip alalım yine. İpimi koparmak istemiyorum. Aynı renk ipiyle yapacağız hanımlar bunu. Ben şimdi videoda anlatım yapıyorum. O yüzden şöyle farklı bir ip alıyorum. Aldım ipimi ve hatta şöyle yapalım. Kafalar karışabilir hanımlar. Biz en iyisi kendi ipinden şöyle alalım koparmadan. Kendi ipinden aldım ve ilmeğimi oluşturdum. Hemen işimi alıyorum. Bakın bu bittikten sonra şöyle ölçeceksiniz tülbentinizde bir karış daha köşeler için fazlasını yaptıktan sonra alıyorum işimi. Ve şöyle alt kısmından hanımlar bakalım tersine düzüne bakalım. Burası düzü. Şöyle alalım. Şöyle alalım.
Tersi düzü fark etmez gerçi. Şöyle düz kısmını hanımlar, bakın düz olarak tığıma ama alttan alıyorum. Şöyle direkt üstten almıyorum ilmekleri. Böyle alttan alıyorum ters dönmeleri için. İki taneyi bu şekilde aldıktan sonra bir tane ilmek oluşturacağız burada. Tabii başlangıç kısımları hanımlar bu tarz şeylerin bir de videoda biraz sıkıntı oluyor. İlmeklerimi aldım, içerisinden bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Sıradaki iki ilmeğimi alıyorum. Şöyle döndürdüm. Bakın yine ters taraftan alttan alıyorum ilmeklerimi ve ikinciyi aldım. Ve ikisini birlikte kapattım. Şöyle hanımlar göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. beş tane zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi yine alttan alıyorum. Sıradaki ilmeğimi alttan aldım ve ikisini birlikte kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sıradaki ilmeği alttan, sonrakini alttan alıyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Sıradaki ilmeği, sıradaki ilmeği aldım ve kapatıyorum. Bakın bu şekilde hanımlar. İsterseniz bu şekilde kalem ile ya da kalem boyutunda pipet ile yaparak, işleyerek hanımlar isterseniz modeli bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi bir de şunu anlatalım. Bunu da farklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Yine kendi ipimden biraz alıyorum. Evet hanımlar, bu yöresel bir modelmiş. Bu da tam tersi şekilde yapılıyor. Aldım işimi. Bakın biraz önce bu ilmek kısmından yapmıştık. Şimdi boncuk kısmından buna yazmaya tutturacağımız kısmı hazırlıyoruz. Aldım ve şuradan ilk boncuğumuzdan değil de ben ikinciden gireyim ama ilk boncuğumuzdan başlıyoruz. Boncuğumuzun dibinden şöyle boşluktan giriyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıkıyoruz. Bu şekilde hanımlar başlıyoruz. Ve iki zincir çekiyoruz. Bir ilmek aldık. Sıradaki boncuğun dibinden bir trabzan yaptık. İki tane zincir, bir ilmek. Sıradaki boncuğun dibinden bir trabzan yapıyoruz. İki tane zincir, sıradaki boncuğun dibinden bir trabzan yapıyoruz. İki zincir, sıradaki boncuğumuzun dibinden hanımlar bir trabzan yapıyoruz. Şöyle göstereyim size hemen. Evet, bakın modeli isterseniz bu şekilde boncuklu kısmından hanımlar ekleme kısmını yaparak kullanabilirsiniz. Bu normalde bu şekilde bir model. Ama bu şekilde de yapılıyor. Ben size tekrar onu da göstereyim. Bu şekilde de bu model yapılıyor hanımlar. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Tabi ortalık karıştı, birkaç tane e, anlatımı bir arada yapınca. Şöyle ipimizi alalım. Evet. Bu çok güzel bir model hanımlar. Bu da bilinen, sevilen bir modeldir. İsterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, bugün yöresel bir modeli iki farklı şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuşumdur. Bir başka modelimizde, bir başka videomuzda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.